Merhaba arkadaşlar. Bugün size Wi-Fi hacklemeyi, yani kısa yolla başkasının Wi-Fi'sine bağlanmayı göstereceğim. Şimdi ilk olarak TTNet adında olan Wi-Fi'lerimize bir bakalım. İki tane var. Aynen iki tane var. Genel olarak isim değiştirilmemiş Wi-Fi'leri çalması daha kolay. Çünkü belirli bir şifreleri oluyor. Şöyle bakalım. Size Dumper adında bir program vereceğim. Jumpstart kuracaksınız setup'uyla. Kurduktan sonra Dumper'ı masa üstüne almanız yeterlidir. Benim burada zaten. Çalıştıralım. Ara diyoruz. Burada kendi Wi-Fi'miz çıkıyor zaten. Kendi Wi-Fi'm %96 çıkıyor mesela. Buraya gelelim. Tamam. Şöyle TTNet Y seçelim. Buraları ellemeyin. Kendisi otomatikman seçiyor zaten. Burada biraz bekleyeceğiz ve evet. Wi-Fi ekledi. Şöyle gördüğünüz gibi. Özellikler diyelim. Şifresi bu. Böyle basit bir program aslında. Çok zor değil. Ama genel olarak isimsiz olanları daha çabuk hacklediği doğrudur. Takipte kalırsanız daha farklı ve daha yeni paylaşımlar sunacağım. Teşekkürler.